Yol ve Pedal Günlükleri programımızı uzun süredir Tele bir'de yapıyoruz. Bisikletle il il dolaşarak gerek belediye başkanları, gerek bisiklet dernekleri, gerekse bisikletçilerle birçok görüşmeler yaptık. Ama biz kendimizden hiç bahsetmedik. Bisiklet İnisiyatifi kimdir? Bisiklet İnisiyatifi kurucusu Cengiz Yargıç'la birlikteyiz. Cengiz Hocam hoş geldiniz. Kendinizi tanıtır mısınız?
Ee, Türkiye'yi bisikletle iki defa dolaştım.
Hı hı.
Birçok illere bisikletle gittim. Ondan sonra da o bisiklet inisiyatifini kurma kararını aldık.
Nasıl oldu bu karar? Öncelikle inisiyatif ne demek?
İnisiyatif yapabilirlik aslında. Bisiklet de kendi beden gücünle ilerleyen tekerlekli bir araç. Şimdi bisiklet inisiyatifine bu ikisinin bağlantısı nasıl gidiyor? Biz aslında bisikleti bir felsefe olarak kullanıyoruz. Yani kendi beden gücümüzle ilerleyebilmek, akışkanlıktan bahsediyoruz ve bu bize birçok şey kazandırıyor. Yani farklı bakış açısı getiriyor. İnisiyatifle bisikletin bağlantısı ise şurada. İnisiyatif sahibi alabilen kişiler bisikletle yola çıkabilir veyahut da yol kavramını yaşayabilir. Bu anlamda inisiyatif sahibi olmaktan bahsediyoruz. Yani bu kişilerin bir araya geldiği bir topluluk.
Ne yapıyorsunuz bisiklet inisiyatifinde? Yani yirmi yıl Türkiye'yi dolaştınız. Ne yaptınız? Bisiklet eğitimleri yetiştirdiğinizi, yaptığınızı biliyorum. Bisiklet eğitmenleri yetiştirdiğinizi biliyorum. Yani bisikletle ilgili yaptığınız bu çalışmaları bana anlatın.
Şimdi öncelikle bir sorun var. Ortada bir sorun olduğunu gördük ki böyle bir çalışmaya girdik. Ee, mesele şu aslında, bisiklet çok basit bir araç. Yani çocukluktan başlar. Çocuğa ilk hediye olarak bir bisiklet alınır. Onların hayalidir. Ve herkesin hayatına mutlaka bisiklet bir yer tutmuştur. Çocuk bisikleti kullandığı zaman kendine bir özgüven gelir. Böyle çevreyi dolaşır, farklı bir dünya yaşar. Hatta ilk bisiklet kullandığın zamanı hiç kimse unutmaz, bunu bilir. Ama bisiklet öyle bir araç ki çocuklar için değil aslında. Aslında belli bir yaş, orta yaş üstü insanlar içindir bisiklet. Çünkü bisiklet yürümenin bir tık üstüdür. Aslında tekerlekli sandalyelerde bisiklet kavramına girer. Yani insanlar bedensel olarak zorluklar yaşadığı zaman bisiklet buna yardımcı olur.
Siz bisiklet eğitimlerine nasıl başladınız?
Şimdi bisiklet dediğim gibi çok basit bir araç olmasına rağmen ve herkesin hayatında bir yer tutmasına rağmen bir baktık ki bisiklet sürmeyi bilmeyen birçok kişi var. Bunlar hayatı boyunca işte hep bisiklet hayali kurmuşlar. Ya işte kız çocuğusun, işte bisiklet süremezsin gibi şeylerle engellenmişler. Ama hep işlerinde ukde kalmış. Veyahut da bisiklet sürebiliyor ama trafiğe çıkmaktan korkuyor. İşte trafikte sürülür mü? İşte çeşitli bahaneler var. İşte nasıl süreceğiz? Yollar yok ki. Ama bunun için yetkililer yok ki. Bizim ülkemizde böyle İşte sorunlar var gibi gibi yakınan bir grupla karşılaştık. Bunu her yerde karşılaşabilirsiniz. Bisiklet dediğinizde bakın, herkesin mutlaka yüzü gülümsüyor. Bisikletten bahsedince işte bisiklet kullanmak, bisikletle dolaşmak işte hem sağlıktır, hem çevredir, hem ekonomidir gibi gibi şeyler anlatıyorsun. Evet diyorlar, ha, çok güzel, harika bir şey ama diyorlar. İşte o amadan sonra şöyle bir şey başlıyor. Ama işte ben gidemem ki, işte kondisyonum yetmez ki, işte ama yollar yok ki, ama toplum böyle. İnisiyatif dediğimiz şey bu. İnisiyatif sahibi olan kişi yakınmalardan geçmesi lazım. Kendine bakacaksın, yani bir inisiyatif alacaksın. Çünkü insan böyle bir şeydir. Mücadele edeceksin. Evet, yokuş olacak, zorluk olacak falan ama bunlar çok basit şeyler. Çünkü konfor bizi öldürüyor. Yani insanlar arabayla bir yere gidip geldikleri zaman konforlu yaşadıklarını zannediyorlar. Ama bir bakıyorsunuz bugün toplum böyle hasta, herkes hasta. Sadece bedensel hastalık değil. Yani ruhsal anlamda sinir stresi de görüyorsunuz.
Peki Cengiz Hocam, bu konuda e, dernekler, işte belediyeler ne gibi çalışmalar yapıyor?
E, maalesef ki bugün bizim Türkiye'nin içinde bulunduğumuz bir gerçeklik de var. O da şu, birçok şey mış gibi yapılıyor. Şimdi bisiklet hem ekonomik anlamda, işte görüyorsunuz benzin fiyatları her gün artıyor. İşte araba alımları bile şey, bunları haberlerde her gün izliyoruz. E, trafik sıkıntısı, kaldırımlardaki şey, gürültü sorunu, iklim değişikliği falan.
İklim değişikliği,
E, bunu yapması gereken evet, bizim bir çevre ve Şehircilik Bakanlığımız var. İklim değişikliği tamam. Bunun için bir bakıyoruz. Şimdi bunları yapması gereken, evet bizim bu yapmamız gerekenleri aslında bu kurumların yapması gerekiyor. Ama biz onlarla da gidip görüştük. İşte inisiyatif dediğimiz şey bu. Yet, birisini atıyorlar oraya, getiriyorlar. Ama bu getirilen kişi akraba, eş, dost, yandaşlar getirilmiş, bir yerlere oturtulmuşlar. Böyle bir şey dendiği zaman direkt kafalara şu geliyor. İşte kapitalist sistemin getirmiş olduğu bir mantık var. Çünkü bisiklet kapitalizme karşıdır. Yani bisiklet kullanan kişi bir kere bakın e, benzine ihtiyaç duymaz. Otopark parası vermezsin. O arabaları alman gerekmez. Sağlık için ayrıyeten o özel hastaneye tekrar gitmen gerekmiyor.
havaya da karbon salmazsın, karbon ayak izini azaltırsın.
Evet, salmazsın. Tabii. Tabii bunları düşünüyorlar. Herkes bize böyle yapıyor işte o yetkiler. Evet çok güzel, bisiklet harika, işte böyle olmalı falan filan. Ama bir hareket var mı? Yok. Biz de dedik ki evet, biz artık onlardan bir şey beklemiyoruz. Bunlar çok proje yapıyor. Projeler çok. Avrupa Birliği projeleri, bakarsın Kalkınma Ajansı, işte belediyeler birçok projeler yap, yapıyorlar.
Masa başında.
Hepsi proje.
Biz
Hiçbiri bisikletle çıkıp gezmiş mi acaba?
yok. İşte bunların hepsi hikaye, fotoğraf çektiriyorlar.
<laughs>
Çok güzel işte böyle çiçekler dağıtıyorlar. Biz ise inisiyatif olarak şundan bahsediyoruz. Biz bir proje değiliz. Direkt sokaktayız. İnisiyatifimizi aldık. İnisiyatif sahibi kişileri bir araya topladık. Bu da işte Türkiye'yi gezmiş olmanın bir avantajı. Her ilde arkadaşlarımız var. Ben Türkiye'yi gezerken de hep şunu gördüm. Her ildeki arkadaşlar aynı şeyi söylüyor. Ama bizim ilimizde bu yok ki. Kullanan kişi olarak iddia ediyorum. İstanbul bisikletle gezilebilecek en rahat il. Neden? Deniz seviyesi her yer. Yani şimdi deniz seviyesi sıfır derecede. İstanbul'u siz Pendik'ten başlayın Kadıköy'e kadar. Bisikletle gidersiniz, vapurla karşıya geçersiniz. Ee, Beşiktaş'tan da başlayıp ya da Eminönü'nden başlayıp Büyükçekmece'ye kadar bisikletle gidersiniz.
Yani toplu taşıma aracına hiç gerek yok aslında.
Aslında böyle, İstanbul bile böyle. E şimdi şehir içi trafiğinde e biz demiyoruz ki E beşe bisikletle çıkın falan.
Hı hı.
İşte bunun için de eğitimler veriyoruz.
Hı hı.
Yani bisiklet, bisiklet yolları şudur. Sen yola çıktığın zaman bisiklet yolu olacak. Yani biz sahil kenarında yapılan maviye boyanmış gezi amaçlı bisiklet yollarından bahsetmiyorum. Bisiklet günlük hayatın içerisinde ulaşımını sağlayabilecek bir araç olmalı. Bunu da sağlıyoruz. Yani bunu biz inisiyatif eğer alabilirsen, inisiyatif sahibi olan kişi. Bir araya geliyoruz. Mesela toplu hareket ediyoruz. Toplu hareket ettiğimiz anda biz kritik bir çoğunluğu yakalıyoruz. Büyük şehirlerde dahi bunu sağlayabiliyoruz. Hele küçük şehirler. Çünkü Türkiye'yi gezdim için biliyorum. Birçok il var ki bir uçtan bir uca gitmesi on beş dakika sürmüyor. Orada bile arabayla gidiyorlar. Ve diyoruz ki ya hele tatil yerleri.
Örneğin biz Kuşadası'ndayız şimdi.
Evet. Şimdi tatil merkezleri özellikle turistik bölgeler şey yerlerdir. Yani küçük bölgelerdir. Buralarda bir bakarsınız tatil zamanları arabalardan, kalabalıktan zaten arabalar gidemiyor. Yani arabanın zaten gidecek yeri yok. Otopark sorunu zaten. E diyoruz ki basit bir şey var. Çok basit. Bisiklet. Çünkü Avrupalılar hep zaten bisiklet kullanıyor ve tatile gelen kişi de çevreyi gezmek için bisiklet zaten. Bu çok basit bir şey. E bunu söylediğimiz zaman işte ama bu sefer yetki karga, karmaşası çıkıyor. Diyor ki işte biz ilçe belediyesiyiz, buna büyükşehir bakıyor. Büyükşehir'e gidiyoruz, diyor ki işte biz belediyeyiz ama buna karayolları bakıyor. İşte karayolları diyor ki evet biz böyleyiz ama buna bu. Anlatabildim mi? İşte inisiyatif bu.
Hı.
Biz inisiyatif sahibi kişilerle bisikleti, kendi beden gücünü ilerleyebilen kişiler olarak yakınmayı geçtik. Yakınma modundan geçip direkt uygulayıcılarız. Bir de bisikletin şöyle bir özelliği var. Görünür olmak gibi.
Çünkü bisikletle gittiğimiz zaman, özellikle bir grup arkadaşlar olarak gruplar halinde hareket ettiğimiz zaman hemen fark ediliyoruz.
Farkındalık da yaratmış oluyorsunuz.
Evet. Ve orada hemen bize söylüyorlar. İşte bisikletle mi geziyorsunuz? Çok güzel, ben de istiyorum falan filan. İşte ama. İşte o amadan sonra biz tamamlayan inisiyatif budur. Bizim web sayfamıza baktığın zaman bunların tüm çözümleri var.
Cengiz Hocam, şimdi sizin yaptığınız çalışmalar o kadar büyük ki bisiklet eğitimleri, bisiklet eğitmenleri yetiştiriyorsunuz, İpek Yolu bisiklet rota ağını geliştiriyorsunuz. Buna bu programımız yetmez. Buna haftaya devam edelim. Ben Nesrin Yaman, Cengiz Yargıç'la yaptığımız sohbeti kaldığımız yerden haftaya devam edeceğiz.